Merhabalar arkadaşlar. Geçiş Üstünlüğü bölümünde geçiş üstünlüğünü düzenleyen trafik işaretleriyle devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Ee, bir önceki videomuzda Rechts vor Links kuralını uygulamıştık. İsterseniz ona da bir bakabilirsiniz. Ee, daha açıklayıcı olur. Bir sonraki sorularda, bir sonraki videolarda da daha kolay anlamanıza yardımcı olacaktır. Ee, buraya bir linkini bırakıyorum. Bu linkten e, bir sonraki, bir önceki videomuza da geçiş yapabilirsiniz. Rechts vor Links kuralını öğrenmek istiyorsanız o zaman haydi başlayalım. Bu durumda neden fren yapmaya hazır olmalısınız? Bakalım. Videolu soru. Gidiyoruz. Yüzle gidiyoruz. Sağda solda kimse yok. Arkada önde kimse yok. Ama sağdan bir mavi araç geliyor. Sağdan bir mavi araç yaklaşıyor ve çıkmak istiyor. Aynen öyle. Bakalım. Bizde de bir baklava var ama bayağı öncesinde, yani o mor, pardon mormuş. Mor aracın sonunda. Oralarda bir yerde. Neden fren yapmak zorundasınız? Çünkü diğer araç yola devam edebilir. Evet. Bu durumda neye hazırlıklı olmak zorundayız? doksanla gidiyoruz. Motosiklet var. Soldan bir araç geliyor. Soldan bir traktör geliyor. Sola da bir kamyon dönüyor. Traktör motosikletin önüne kırabilir, bir şeyler olabilir. Motosikletin fren yapmasına doğru, traktörün yola devam etmesine doğru. Traktörün beklemesine, belki beklemeyecek. Yani buna hazırlıklı olmamıza da gerek yok zaten. Hani beklemezse çok süper, bizim için harika. Yani beklerse bizim için harika. Sağ saparken neye dikkat etmelisiniz? yetmiş tabelası var. yetmiş ile gidiyoruz. altmışa düşürdük. Dur ve yol ver tabelası var. Sağdan traktör geliyor ama aynı zamanda da motosiklet bir solluyor gibi traktörü. Motosikletliye ve soldan gelmekte olan araçlara dikkat etmeliyiz. Beyaz araba sola sapmak istiyor. Araba durmazsa hangi şekilde doğru davranırsınız? Bakalım, büyütelim. Aynen, sola sapmak istiyor. Biz de öncelikli yoldayız. Bakıyoruz. Eğer araba durmazsa ne yaparız? Hızımızı düşürürüz. Aynen öyle. Yani direkt önümüze kırdı diyelim. Biz hızımızı düşürmek zorundayız ya, çarpışmayacağımız için. Yani çarpışmak istiyorsanız buyurun devam edin de hani hızımızı düşürürüm. Geçiş önceliğimden feragat ederim. Çünkü geçiş önceliği olan bir yoldayım. Eğer önüme kırarsa ne yapıyoruz? Teşekkür ediyoruz. Önümüze kırdığı için teşekkür ediyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Korna çalarım ve yoluma durmadan devam ederim. Bu yanlış.
Şimdi neden fren yapmalısınız? yetmiş ile gidiyoruz. Yani yetmiş e, tabelası var. Sağdan soldan birileri çıkabilir. Geçiş önceliği olan bir yoldayız. Sağa doğru traktör sinyalini verdi gitti. Çok da karışık ya gerçekten. Şimdi neden fren yapmalısınız? Yeşil araçtan dolayı, çünkü yeşil araç önümüze doğru kırıyor. Sarı arabadan dolayı değil, sarı araba hiç yola girmedi. Motosiklet zaten diğer yolda. Sadece yeşil araçtan dolayı. Şimdi neden durmak zorundasınız? kırkla gidiyoruz. Dörtlülerini yakmış ve durmuş bir tane araç var. Dur ve yol ver tabelası var ve sağdan ve soldan bisikletliler gelebilir tabelası var ki bisiklet de geldi, yani bisikletli de burada. Aynen sağdan geldi. Bisiklet sürücüsünden dolayı doğru. Bir de burada yani şey yapabiliriz, kafamız karışabilir ama trafik durumu karmaşık olduğundan dolayı. Çünkü birisi duruyor, sağ, sağdan bisikletli geliyor, işte karşıda hani bir kamyon var, sola bakmamız gerekiyor vesaire falan. Durum karışık, ondan dolayı durmak zorundayız. Şimdi nasıl doğru davranırsınız? elli ile gidiyoruz ve sağdan ve soldan birileri gelebilir. Sollama yasağı başladı. Öncelikli yoldayız. Wow, motosiklet bayağı sağlam geliyor. Öncelikli olan yoldayız ve büyük bir ihtimal ona göre dur ve yol ver e, tabelası vesaire var. Aynen öyle, bakalım. Ya da tabii biz öncelikli yol bu şeritten, yani bu çizgiden sonra da başlıyor. Ondan dolayı belki onda yoktur ama şu sarının önünde dur ve yol ver tabelası görüyorum sanki. Onda da işte olması gerekiyor ama o bayağı kaptırıp gelmiş. Ani fren tutarım, evet, yani bu tehlike freni, çünkü biz de kırkla gidiyoruz. Değil mi? Biz de kırkla gidiyoruz. Onun için duramayız, yani normal fren yapsak duramayız. Hafifçe frenlerim yanlış. Kavşağı hızlıca geçerim. Motosikletle çarparız. Ay. Hangi davranış doğrudur? Dur ve yol ver tabelası var. Ee, onun için biz yol vereceğiz. Traktör ve kamyon zaten geçişlerini yapacak. Mavi kamyonun geçmesine izin vermeliyim. Traktörün sapmasına izin vermeliyim. Bunlar doğru. Mavi kamyon benim geçmeme izin vermelidir. Yanlış. Ben de dur ve yol ver tabelası var. Duracağım ve yol vereceğim.
Hangi davranış doğrudur? Baklava var, bizde geçiş önceliği var. Bakın mesela bunun yani güzelliği bu. Hani tramvay dersiniz normalde. Ay ben işte tramvayı bekleyeyim, hani o işte geçiş üstünlüğü var gibi düşünürsünüz. Ama sizde baklava dilimi var. Yani geçiş üstünlüğü sizde. Onun için ilk siz geçeceksiniz buradan. Bakalım hangi davranış doğrudur? İlk ben yol alabilirim. Yani tramvay da seni bekleyecek, kırmızı araba da seni bekleyecek. Yanlış cevaplar: tramvayın önden gitmesine izin vermeliyim. Yanlış. Kırmızı binek otosunun önden gitmesine izin vermeliyim. Yanlış. Onlar beni bekleyecek. Bu trafik işareti neye işaret eder? Sadece işaretten sonraki ilk kavşak veya yol ağzında geçerli geçiş önceliğine. Evet, yani geçiş önceliğimizin olduğunu söylüyor. Bu yolun bütün kavşak ve yol ağızlarında geçerli geçiş üstünlüğüne yanlış, öyle bütün kavşaklarda değil. Bu yerleşim yerinin bitimine kadar geçerli geçiş üstünlüğüne yanlış. Yani bu trafik işaretinden sonraki alanlarda geçiş üstünlüğü olacak. Sonra zaten bir tabelayla, örnek veriyorum dur ve yol ver ya da dur tabelalarıyla seni zaten durduracak yani. Bir sonraki kavşakta bu trafik işaretlerinden hangisi geçiş önceliğini sağlar? Bir. Devam ediyoruz. Trafik, hangi trafik işareti geçiş önceliği sağlar? iki. Devam ediyoruz. Hangi davranış doğrudur? Şimdi burada kavşak gibi görünen ama kavşak olmayan yoldayız. Yani normalde e, şimdi ortada ağaçlar var, bir böyle kavşak gibi değil mi? Ama hiç kavşak işareti var mı? Yok. O zaman neyi düşünüyoruz? Rechts vor links. Ya, e, soldan önce sağ kuralını uyguluyoruz. Dur ve yol ver tabelası var. E, dur ve yol ver tabelası var. Karşı tarafta e, başka bir tabela var. Şimdi bakalım, ben beklemeliyim. Çünkü neden beklemeliyim? Dur ve yol ver tabelası olduğu için. Yani aslında kavşak değil bu. Mesela kavşak da olsa beklemeliyim. Neden? Artık e, içeriye girmiş çünkü. Soldaki içeriye girmiş. Onu başka videolarda değineceğiz. Soldaki içeriye girmiş. Ama ben neden yol veriyorum bisikletliye? Sağda olmama rağmen dur ve yol ver tabelası olduğu için. Eğer öyle bir tabela olmasaydı ben öncelikli olacaktım. Yani ilk önce tabelaları okuyoruz. Eğer tabela varsa tabelaya uyuyoruz. Tabela yoksa ne yapıyoruz? Rechts vor links kuralını uyguluyoruz. Sağdaki her zaman geçiş üstünlüğüne sahip oluyor. Hangi davranış doğrudur?
Dur var. Biz zaten durmak zorundayız. Bisikletli geçecek. Bisikletli geçtikten sonra otobüsle bizim aramızda bir şeyler olacak. Çünkü otobüslüye de, otobüse de dur işareti var. Biz otobüsün önüne kırıyoruz. Kırdığımız için otobüsü beklemek zorundayız. Bisikletlinin geçmesine izin vermeliyim, doğru. Otobüsün geçmesine izin vermeliyim, doğru. Önüne kırıyoruz çünkü. Durma çizgisinde durmalıyım, doğru. Yani stopu gördüğünüzde durma çizgisinde durmak zorundasınız. Pratik sınavda kesinlikle durup bir iki saniye beklemeniz gerekiyor. Öncelikli yoldan geçmek istiyorsunuz. İki yönde de park halindeki araçlar görüşünüzü ciddi ölçüde kapatıyor. Nasıl davranırsınız? Etrafımı yoklayarak kavşağa dikkatle girerim. Bu zaten normal bir şey, yani park eden araçlar sizin görüşünüzü kısıtlayacak normal hayatta da. Etrafı yavaşça yoklayıp kavşağa da dikkatlice gireceksiniz. Seri bir şekilde kavşaktan geçerim ve tabii geçmeye bir çalışın yani. Sağdan ve soldan araçlar gelebilir. Kornaya basarak geçmekte olan trafiği uyarırım. Kornaya tehlikeli zamanlarda basıyoruz. Kornaya basmak sadece tehlikeli zamanlarda gerçekleşiyor. Onun dışında kornaya basmıyoruz. Burada hangi doğru davranış geçerlidir? Bize geçiş üstünlüğü var. Onun için ilk biz geçeceğiz. O iki binek otosundan önce giderim. Doğru. Şimdi şunu düşünelim. Aynen biz geçtik. İkisi de zaten geçişlerini yapabilir. Çünkü ikisi de e, kendi yollarına gitmek istiyor. Bu trafik işaretinde nasıl davranmalısınız? Durmalı ve yol vermeliyim. Bu kadar basit. Sadece eğer bir durma çizgisi varsa durmalıyım. Yanlış. Bazen o çizgiler siliniyor. Siz kendi kafanızda hayal ediyorsunuz. Bir de yani öyle şeyler de var pratik sınavda. Siz kendi kafanızdan böyle hayal ediyorsunuz. Öyle duruyorsunuz falan. Ama kesinlikle bu işareti gördüğünüzde duruyorsunuz. Sadece çapraz trafik varsa durmalıyım. Hayır. Her halükarda duruyoruz. Evet, durma çizgisi var. Ne diyor? Trafikte bu durumda nasıl davranmalısınız? Görme çizgisinde durmalı ve yol vermeliyim. Evet. Çünkü neden? Çizgi yok. Çizgi yok. Siz ne yapacaksınız? Hayal edeceksiniz. Görme çizgisinde durmalı ve yol vermeliyim. Doğru. Durma çizgisi bulunmadığından durmak zorunda değilim. Yanlış. Sadece çapraz trafik varsa durmalıyım. Yanlış. Dur tabelasını gördüğümüzde çizgi varsa çizgide duruyoruz, yoksa hayal edip duruyoruz.
Bu trafikte, bu durumda nasıl davranılır? Durmayı gördük. Durma çizgisi biraz onun ilerisinde, orada durabiliriz. Çünkü sağdaki ve soldaki trafiği de gözlemlememiz gerekiyor. Eğer biz dur yazılı tabelanın hemen yanında durursak sağdan ve soldan gelen trafiği göremeyiz. Onun için biraz daha ileriye gitmeliyiz. Durma çizgisinde durmalıyız. Durma çizgisinde durmalı ve yol vermeliyim. Doğru. Burada neden beklemelisiniz? Şimdi gidiyoruz, otuzda gidiyoruz, düşürdük. Dur ve yol ver tabelası var. Düz gidebiliriz, sağdan gidebiliriz. Dur ve yol ver tabelası var. Şimdi rayların üzerine gidiyoruz. Evet. Burada neden beklemelisiniz? Bisikletliden önce. Şimdi şeyi de gördük değil mi orada? Yeşil araba da bir önceden durmuş. Yani yeşil araba hemen bu kırmızının totosuna gelmemiş. Önceden durmuş bize bir yol vermesi için. Ama bizim de durmamız gerekiyor çünkü bisikletli geçecek buradan. Burada neden beklemelisiniz? Yine aynı yol. Dur ve yol ver tabelası var. Düz ve sağdan gidebiliyoruz. Adım hızına da düştük. Baya baya yavaş gidiyoruz. Arkadan bisikletli geliyor. Kırmızı araç sola doğru dönecek. Neden beklemeliyiz? Kırmızı binek otosundan dolayı. Çünkü kırmızı binek otosu manevrasını yapacak. Biz onu beklemek zorundayız. Çünkü dur ve yol ver tabelası var. Aslında şey gibi görünebilir yani. Hani o bizim önümüze kırıyor gibi de görünebilir ama onun geçiş önceliği var. Onun için o bir geçecek. O bir istediği yere gidecek. Sonra biz gideceğiz. Doğru cevap kırmızı binek otosundan dolayı. Geçiş önceliği olan yolu aşarken neye dikkat etmelisiniz? Şimdi çapraz akan trafikteki hıza ve mesafeye dikkat ederim. Doğru. Hava koşullarına dikkat ederim. Hani bu genel olarak bir dikkat etme. Yani e, yolda kayabilirsiniz, farklı koşullar ortaya çıkabilir. Hani bu özellikle geçiş önceliği olan yolu aşarken değil de genel olarak dikkat etmeniz gereken şey, geçiş önceliği olan yolun genişliğine dikkat ederim. Yani bu nasıl bir bağdaştırılabilir? Gerçekten nasıl bağdaştırılabilir? Çok çok teknik, çok detay ama yine de her şeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Hangi davranış doğrudur? Geçiş önceliği olan yoldan gidiyoruz. Sola doğru gitmek istiyoruz. Biz zaten geçiş önceliği olduğu için bizim bir gitmemiz lazım. Biz bir boşaltacağız trafiği. Önce ben giderim, doğru. Sarı binek otosunun geçmesine izin vermeliyim. Yanlış. Ki keza onda da dur ve yol ver tabelası var. Aynen. Sağda ve solda dur ve yol ver tabelaları var. O yönlerden gelen araçlar durmak zorunda. Geçiş önceliği olan yolda gidiyorsunuz. Geçiş önceliğinizi hangi trafik işareti sonlandırır? bir. bir çünkü dur ve yol ver demekti. iki geçiş üstünlüğü demekti. Onun için bu sorunun cevabı bir. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Süper. Güzel güzel alıştırmalarımızı da yaptık. Bazı konularda da tekrar ettik. Rechts vor links'leri de tekrar ettik. Bir önceki videomuzda da detaylı bir şekilde açıklamıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sınavda başarılar.